Merhaba sevgili anneler. Bugün sizlere bebeğinizin gazının nasıl çıkarılacağını göstereceğim. Şimdi bebeğimizi bu şekilde alıyoruz. Sırtını bu şekilde sıvazlıyoruz. Yukarı aşağı. Sonra iki göz, iki omuz arasındaki kısma elimizi böyle koyuyoruz. Yumuşak hareketler. Göstereceğim bu hareketler size bebeğinizin doğumdan itibaren gazlarının giderilmesinde yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde bebeğimizi yatırıyoruz. Sonra karnına doğru hafif hafif böyle bacaklarını büküyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde 5 kez, 5 kez 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Bebeğimizin karın bölgesine elimizle masaj yapıyoruz. Bir dakika boyunca yapabiliriz. Daha sonra bu pozisyonu uyguluyoruz. Hafif hafif dokunmalar yapabiliriz. Bebeğimizin rahatlamasını sağlayabiliriz. Sonra ayak tabanlarına ellerimizle, baş parmağımızla ufak dokunuşlar yapıyoruz. Hem gaz için işe yarıyor hem de beyin gelişimini sağlıyor. Bu şekilde şu anda benim bebeğim beni izliyor. Çok mutlu. <laughs> Umarım işe hepinize yarar. Sevgiler diliyorum. Sağlıkla kalın.